Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün yanımda annem var. Annem var. Komşudayım. Her neyse. Arkadaşlar karakterlerimi bir önceki videomda gösterdim. Colette çıkarmıştım biliyorsunuz dün. Neyse arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya girdim. Oo, Jess çıktı. Bakın arkadaşlar şimdi Colette'in atışlarını bilmeyenler olabilir. Öyle bir atıyorum ki. Yani kasalar uçuyor. Arkadaşlar.
Ama ne yapalım, utanıyorlar.
Aha. Jesse benden iyi çıktı diyeceğim ama kötü. Bom.
Bunlar
Bir tık daha bom.
Ben bunları şimdi kaynatacağım.
Bir tık daha
Normalde sizler salata yerine buradakiler salata
bom. Arkadaşlar. Tam öldürecektim, Jesse vurdu. Bu arada arkadaşlar ben şunlara dikkat ediyorum. Ayak izlerimiz çıkıyor. Her neyse. Çifte kaldık. Ben saldırıya geçtim. Atağa geçtim. Öldüm ama. Arkadaşlar yanımda Berfin var. Berfin var. O oynayamayacak. Ama beni izleyecek. Kendisini göstereyim. Mi? Yok, göstereyemem. Ama nereden arkadaşlar nereden gösterdiğimi bilmiyorum. Ama eğer bilenler söyleyebilir yani. Beni bulabilenler, beni Bodrum'da bulabilenler söyleyebilir.
Değil mi?
Arkadaşlar YouTuber'ım diyecektim ama daha o kadar videom yok. Yani bayağı bir video çektim diyemem. Arkadaşlar gittim şeyi öldürdüm. Neydir ismi? Piper'ı öldürdüm. 2000 vuruyor ama 6 yük yaptım. Bak seni öldürürüm Karl. Bendensin ama öldürürüm.
Daha tatlı değil mi?
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars çok iyi oynayabilenler Brawl Stars için de keyif de yapabilir.
Çok güzel.
Mesela ben iyi oynadığım için şu an keyif yapıyorum.
Kaynatayım sana onu da.
Şimdi doğacağım ve o koltuğa gününü göstereceğim.
Ben de koymasını.
Ben böyle
Üçüncü oldum arkadaşlar.
Diyor çayı içtim. Dedim çok
Sağlık var ya.
Ne?
Allah kahvaltıyı
Şu an yine maçtayım.
Bilmiyorum ne yaptım? Yoksa şey olduğu zaman söyleyeceğim mi?
Olursa
Arkadaşlar bu arada hala videoma abone olup like atmadıysanız şu an yapınız.
İyi de suyuna koyuyorsun. Ha, süzecek misin suyunu?
Değil mi?
Ha tamam tamam.
Şu yüklere ulaşabilirsem varsa.
Yıkayacağım, süzeceğim, suyu kaynatacağım.
4 yüküm olacak arkadaşlar.
Kaynayacak, kaynayacak. Ondan sonra bak bu yapraklar. Alalım. Yesene.
Yok yeter. Yeter yeter. Çay içiyorum. İçemiyorum.
Arkadaşlar
İşte ben bulgurlu yapmayı bilmiyorum. Sevmiyorum. Yapsam gene ben
bu arada şansıma şey geldi.
Mesela bunu küçük küçük yapıp gidiyorlar topraktan ekiyorlar ya.
Mr. P geldi.
Oluyorlar, bir de yapıyorlar. Kaynana bir de onların annem şey su basmış ya, diyor kimse yok götürsün getirsin, keşke göndermeseydiniz.
Neyse.
Burada da bulgurlar.
Bu arada altın
Neye girdik?
Ben sana. Sen aldın mı yanına? Sen var ya o kadar şanslı ki o yani.
Vallahi billahi çok
Yemin ederim bak bütün günümüzde sen diyor Bodrum'a gidemiyordun.
Jacky ile 5 maç kazanalım.
Hatta sen dedin ya ben Bodrum'a gidiyorum. Dedim o kadar biz yalvardık Tülay ablaya. Yasak gitmedik. Bugün onun günü diye dedim.
Sizin için gideceğim, çocuğu bırakacağım, gideceğim, altınlarımı koyacağım.
Hayır normalde gidiyordun ya.
Ama işte daha giderdim.
Arkadaşlar Jacky bu arada ortada bir şey olunca Bibi gibi çok alıyor.
Ben onu diyorum ondan sonra Tülay Hanım'ın günü geldi altın açıldı.
Allah'tan kendi kocasını aldırdı.
He dedi ben kocasının parasını da bıraktı dedi.
Bir tane verdim.
Benden aldı. Dedi ben
Orada yük var. Çünkü olabiliyor.
değil misin yiyecek misin?
Ve var mı?
Hayır. Yeter bu kadar.
Bam.
Ama çok sağlıklı, çok sağlıklı.
Arkadaşlar bayağı bir yükümüz oldu.
Ben yaparım.
8 yük. Yani arkadaşlar bir kere ben vallahi billahi çift hesaplaşmada 30 yük yaptım.
Şey yapmışlar, limon suyu gibi onlar ben bulgur kurutacağım. Hala ben bundan bahsediyorlar. Biraz da diyor.
Oo, arkadaşlar kötü vurdular.
Bayıldım mesela.
Bam.
Onlar da kimseye vermiyor.
Nasıl film?
Ayrı buldular yani.
Ne?
Ha.
Neyse.
Burası ne zaman gitse diyor aramış ya o bir tane.
Ama
Ben diyorum ki o bir tane Maraşlı
Yeni dizi çıkmıştı hatta Akıncı'dan sonra Maraşlı.
Arkadaşlar bamladım ve kazandık.
Dün değil mi?
Bir maç ama ben tek hesaplaşma yapacağım.
ben yemeyeceğim ya, yemeyeceğim ben.
Daha kısa sürede sürür.
İyiyim. Ay, yeter ona da. Tamam vallahi şimdi sinirini güçlendiriyorlar.
Şey diyor.
Arkadaşlar neyse.
Artık diyor ben. Ama onları hepsini diyor kadınlar beni Sen vermesin yani. Ay vallahi ben kurban gece ben vallahi ne kadar açık sözlü. Bir tek Fatma'ya gidiyor zannediyor.
Değil mi?
Böyle miyim Allah?
Herkesin kızı kıymetli.
Arkadaşlar iyi oynadığım için yemek yiyorum.
Akıncı diyor benim
Turp yiyorum.
hepsini öldürüyorum ben diyor. Ben
Ha, güzellik böyle.
Oo, kötü vurulduk arkadaşlar.
Oldu.
Hani hep
Aa, ne oldu?
Neden bağlı? Yani ben ele alıyorum, hep böyle alıyorum, ona bağlı
Ve arkadaşlar tek attım.
Ha, bunu da geçer yani.
Max'i vuralım. Ama çok güçlüymüş.
Eylül benim favorim.
Arkadaşlar vurdum.
Onu o kadar
Derken vuruldum.
ama o benim prensesim maşallah. Yemin Herkes öyle
Arkadaşlar Colette olsaydı hepsini bir anda alırdım.
Hani Ya çirkin olması önemli değil.
Çirkin
Ya çirkinliği değil bak, çirkinliği ama
Arkadaşlar Berfin diyor ki niye Colette almadın? Berfin çünkü Colette'nin görevi yok.
kanı tatlı işte. Cana yakın maşallah.
Ve ben büyük kutu açmak istiyorum.
Değil mi? Ayrı bir güzel yani. Nasıl Elanur bana ayrı bir güzel geliyor. Güzel bir kız bana göre.
Bir kere eşim geldi, eşim yaptı.
Bana göre yani Elanur'a da benziyor.
Dynamite oldu.
Benziyor yani.
Konuşmadım.
Sima yani benziyor ama siması farklı. Yiyeceksin annem. Neden yemedin?
Yesene oğlum.
Arkadaşlar şimdi Jackie ile elmas kapmacada size bir deney göstereyim.
Bak ya ben o kadar mesela bak hiçbiri böyle şey var mı?
Deneyimiz şu.
Hani ben açıyorsun böyle gel burada otur.
Maçta hiç oynamayacağım. Maçta kırmızı diğer takımı kazandıracağım.
Onlardan kaç kere getirdim. Kaç kere getirdim onlardan.
Son 3 saniye kala hani Jackie kaybedince yok oluyor ya.
Değil mi?
Ama onlar diyorlar.
Ben de o ortaya geçeceğim. Delikten geçmiş gibi olacak.
Güler gibi oluyor.
Annem onlar bırakmıyor.
Ama biz kazanabiliriz belki. Çünkü bizde Frank var. Neyse. Aha.
Telefonu
199.
neyse
Pardon. Kesin Carl vardı.
Hamurlarını
Eşimin sesini duyuyorum yani sadece.
Aynı tarhanayla.
Of ya arkadaşlar, öldük.
İşmiş var. İşini işten
Bugün Zoba videosu çekebilirim kesin. Arkadaşlar bugün Zoba videosu çekebilirim.
Eskiden
2'de 1 kaybedeceğiz ama ben kendi karakterlerimi de gösteririm. 3 karakterim var ama neyse.
var ya böyle şey
Annemin de 3 karakteri var. Yani onu söyleyeyim. Bam. Zoba zoba.
Geliyorum korkudan.
Arkadaşlar şu an kötü kaybediyoruz. Bam. 8 bit var ya, bütün yükleri aldı ama kaçması lazım.
Ben turşuyu yiyemiyorum.
Çünkü onun üzerindeler arkadaşlar. Bir de oyun donmasaydı.
Ya şu an biraz midemi de ondan sonra ben yemek yiyorum,
Aa. Ulti basınca olmadı olmadı. Gitti şimdi mi olur? O haksızlık.
Hayır ya, o kadar
Oyun bug'a girdi.
Yine iyileşeceğim, yine mi kötüleşeceğim, yine tansiyonum yukarı çıkacak, inecek mi, ne olacak? Korkuyla yaşıyorum mesela.
Arkadaşlar neyse.
Hayır, biraz da kendine şey yapma.
Ben korkuyla yaşıyorum şu an.
Vallahi bence sen o kadar kendine stres yapma.
Ama korkuyorum, ne yapayım, ben alışkın değilim.
Bam.
Gerçekten hep panikteyim yani, hep korkuyla yaşıyorum.
Çünkü ne kadar sen şey yaparsan daha çok başına gelecek. Bitti inşallah Allah'ın izniyle. O hani biliyor musun? Dikkat edeceksin yoksa insan turşu da yemezse, şey de yapmazsa iyice sen güçten düşeceksin.
Vallahi çok korkuyorum. Ne yapayım işte? Ne bileyim.
Arkadaşlar oyun dondu.
Oluyor.
Kötü kaybediyoruz. Arkadaşlar efsane kaybediyoruz.
Zülya abla sana mı geldi? Zülya abla sana mı geldi?
Geldi. Arkadaşlar şu an öcümü alacağım. Kazanıyoruz. Ben niye öc alacağım ki?
Geldi, evet, geldi.
Abi nereye ben yap.
23 vardı. Saldırın.
Koyarı ben bari.
Arkadaşlar oyun çok iyi gidiyor. Çok çekişmeli gidiyor. Ama 9'a 17 yani. 11'e düşürdük.
Dolabın içinde.
Kazanıyoruz arkadaşlar.
Aa, buradayım sana ben.
3, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Bam. 27 tane elmas yaptık arkadaşlar. 3 maç. Ama ben deney yapmayı unuttum arkadaşlar. Deney yapabileceğiz. İlla ki yapacağız yani. Bu video bittikten sonra da zoba çekerim. Hop çıkış yapacaktım. Ama basamadım. Arkadaşlar biz zaten ben kaybettirmeye çalışsam bile çalışamam. Çalışmasam da kendileri kazanırlar. Byron var. Byron bugün bana çıkabilir mi bilmiyorum ama çıkarsa çok mutlu olurum. Dünyanın en mutlu kişisi olurum. Bomba patlattı ve zehirlendik.
Ne?
Senden mi korkacağız? Bam. Byron geldi, kaç.
Ben adam.
Arkadaşlar zehiri çok kötü vuruyor. Ölüyorum arkadaşlar. Dört yükümün gitmemesi lazım. Deneyi yapamadık galiba. Bam. Aldım ama kaçmam lazım. Arkadaşlar bom bom. Bütün yükler orada. Almak lazım. Kazanırız inşallah. 9 yük var. Arkadaşlar bom bom. Kötü kaybettik. Yakalayamadık. O üçünü indirsek 9 olurdu. Yine deney yapamadık. Unuttum. Arkadaşlar ben bu aralar unutkanlık yaşamaya başladım galiba. Arkadaşlar bakın şimdi o iki yükü ben alacağım.
Ben hayatta bu kadar sorumsuz bir insan görmedim.
Ortaya da alacağım. 4 de alırım. Saldırırım.
Sorumsuzlar, ne ödevini bilirler, ne takip ederler, ne yaparlar. Ödev neymiş diye sorarlar. Bak telefonlarını kaybederler, numara değiştirirler. Ya onlardan bıktım yani.
Oo, arkadaşlar fena bastık.
Yani evet. Ya kimleri ya Roman şu aşağıda oturan.
Güzel kadın, hoş kadın.
Max gelmez.
Seviyorum onu ben.
Arkadaşlar Max'e arkadan saldıracağım diyorum ama yapamıyorum.
Ha, Zeynep mi? Zeyno!
Kaçıyor.
Bak buramız.
Ha, dolabı girmiş.
Bu nasıl bir deliyse kaçıyor. Saldırmayacağım. Onlar birbirine arkadaşlık ediyorlar ya.
Herkes verdi mi gün parasını?
Verdim.
Ama ben buradan saldıracağım.
Tamamladım.
Bam. Arkadaşlar zehir attı.
Benim daha günüm yok.
Crow kötü zehir attı.
Bakalım sevgililer günde benimki bana ne alacak?
Saldıracağım. Oh.
Ben kaç kişi kaldı sizde?
Zehirlerini ölüyorum. Ve öldüm. Oyun dondu arkadaşlar.
Biz devam ediyoruz.
Yani sen kötü oynamayın demeyin. Oyun donuklanıyor. Çünkü burada başka bir bağlantıyız.
Parayı toplanmışsın ama yeme.
Tamer E'deyiz.
Sen akıllanmıyorsun.
Tamer E'deyiz.
Ben sana ne yapayım?
Ama ben şimdi bütün yükleri alacağım.
Sen akıllanmıyorsun.
Bana diyor ver git markete git ben sana vereceğim.
Ha.
Paramı alıyorum gidiyorum.
Sen gün olduğunu bile söylemezdin.
Oo, arkadaşlar kaç kaç kaç.
Ben seni veririm.
Sıktım.
Şey
Bum, kaç. Arkadaşlar iyi kaçtık.
Benim onun yanına getirdim dedi ben paramı aldım.
5 yük aldık ama iyiyiz.
Bak ne abla hava yapmayacak mı? Gel yemeğini ye.
Çok şanslıyız arkadaşlar.
Gel 2 saattir kahvaltı yerde ya.
Gel gel ben sana bir... Oha, Rosa güçlüymüş.
Bak burada da kaynayacak.
Jack'im 6. seviye ama.
Nasıl mesela patates kavurdu dedi ama
Kavuracağım. Bunları da ne yapacağım?
Gideyim de başka birini öldüreyim arkadaşlar ki yük toplayalım.
Doğrayacağım. Ha şey ya gibi, haşlama gibi yapacağım.
Ama
Anladım. Haşlama gibi.
Bom bom. 6 yük yaptık. Oo, arkadaşlar canımız azaldı. Neden hepiniz bana saldırıyorsunuz ha? Bom. Ama öldüm.
İyi uykunu alamadın değil mi?
Bu sefer ama maç kazandık.
Hayır, gece geç mi yattın?
Son bir maç kaldı.
Uykunu alamamışsın. Yüzün şişiş.
Son bir maç kaldı.
Kolu da şişti.
Kaçta kalktın? Son 9'da mı başladı ders? Ha.
Arkadaşlar şu an onu öldürsem bir, o ikisini alsam 3 yük daha alacaktım.
Ya bizimki bir sabah bir akşam kötü oldu yani. Öğretmen de aynısını söyledi. Dedi ben kendime gelemedim dedi.
Bom.
Bir sabah bir akşam oldu dedi.
Bom.
Allah'tan önce dediler Şey
Bom bom bom.
öğleden sonra İngilizce İngilizce yaptı ve aynı saate de geldi.
Arkadaşlar bu sefer 5. olduk.
Yoksa bizde çok erken olurdu.
Yani 2 kupa almış dedim ama 3 kupa aldık.
Kaçta aldınız dün?
Aha.
Kaçta yaptınız İngilizce?
İngilizce birinci dersten sonra.
1100 arkadaşlar morumuz oldu.
Ha yok, biz dördüncü, beşinci de altıncı derste yaptık.
Mor jeton. Aa, 1000 değil, 1100 değil 1200 olmuş.
Yok bir ders pazartesi başta şey Özlem Hanım şey yaptı.
300 daha yapsam arkadaşlar mega alacağım.
İlk başta
Mega açacağım. Tabi dükkana o mor şeyler gelince kutular.
beden yaptı.
<clears throat>
Ondan sonra
Her neyse Brawl Pass'in bitmesine 19 gün kalmış.
şey İngilizce salı günü.
Zaten 19 günde de gelirler.
Ondan sonra üçüncü yapalım.
Ben bunun işini bitireceğim ama uzak vuruyor biraz.
Bize Perşembe günü ikinci ders İngilizceydi.
Yani ben direkt yakın vuruyorum.
Beden eğitimi sonra yapıyordu.
Ben de aslında biraz uzak vuruyorum.
Çünkü gidiyor, sen direkt önce dersle başlıyorsun.
Yani Alper'im o kadar değil.
İşte o da öyle dedi, ondan sonra biz beden yaptık. Biz de yürü her sabah bizim bir saat beden dersi.
Kullanmıyorsun.
Şey, Hilal abla bizimki de artık bedenleri şey müzikler arkaya günüydü.
Değil mi?
Arkadaşlar kötü vuruyorum.
Şey beden de bizim şey arkaya günü çok şey. Yani beden son dersi gibiydi.
Bom bom bom
Ha, yazılı.
Evet.
bom.
Çünkü öğleden sonra
Ve bu sefer kupamız birden
Evet.
Hayır, öğretmen diyor ki 6.30'da bir ders bitiyor.
fazla oldu. 3 kupa. Son maç kazanamadık arkadaşlar.
Seninki 7.40'tı, 6.40'tı, 7'yi 10 geçe mi bitiyordu?
yok 6.30'da değil.
Hayır hayır.
Neyse.
Normaldeki güzel. Ondan normalde 6.40 falandı diğer ders başlangıcı.
Ders bitimi değil mi? Allah aşkına.
6.40 7'yi 10 geçe bitiyordu.
İngilizce mi?
Arkadaşlar.
Ha.
Ha işte bizim de öyle oldu.
Ya yani bu çocuk ne zaman dinlenecek, ne zaman ödev yapacak?
Dinlenecek. İşte ben de bu.
Ertesi günü de sabahleyin
Neyse.
Derse
ders, şimdi bu böyle olacak. Sabaha derse girecekler.
İşte ben de pazartesi günü saat 1'de Hilal vardı ya, ben dedim ama dedim çok sıkıldım.
Arkadaşlar bu sefer kazanırım.
Haftaya dedim yapmayacağız.
Artık 5 yük yok, 9 yük var.
Haftaya biz de yapmayacağız dedim. Çünkü saat 1'de derse giriyor.
Evimizden intikam alacağım. Bu başka bir evimiz ama olsun. Yine de evimiz.
2.30'da diğer ders başlıyor dedim.
Dur, tek attım.
Olmaz ki yorulur dedim.
Tek attım ama arkadaşlar ölüyoruz.
Diğer hani okullar açılır açılmaz.
Evimiz güçlenmiş. Sen o evimiz olmayabilirsin ama bana saldırdın.
Biz tatilden başlayacak ya. O zaman ayarlayalım. Çünkü dedim bu böyle ders saatleri değişmiş. Hem yoruluyor hem günahtır. Saat 1'den ta 6'ya kadar, 5.30-6'ya kadar ders mi olur? O yüzden dedim ben
Yine saldırıyorsun ya.
Valla ben de Hilal dedim ki bu ay gelin.
Manyak herif.
Hani 15 tatil olması önemli değil.
Bom.
Siz dedim gelin. Haftada bir geliyor ya.
Evet işte ben de bu hafta tek dedim.
Yapıyor.
Bu haftayı atlatalım. Zaten önümüzdeki hafta full hafta değil.
Arkadaşlar kazandık.
Önümüzdeki hafta full
Tatilde dedim boş kalmasın. Bak yine boş bırakmayacağım.
İşte ben
Haftada bir gün o gelecek.
Bakalım yapabiliyor muyuz?
Öğretmen gelmedi. 3 hafta gelmedi.
Diğer öğretmen.
Ha.
Hadi be arkadaşlar, maça girdim.
Şey dedim yani Ateş en azından biraz kafası da rahat eder.
İşim bitti.
Hani sadece haftada bir gün öğretmen.
Yo yo çok değil. Valla ben de aynısını yapıyorum.
56 oldu.
Ondan sonra
Yani 44 olsa çok şanslanacağım.
şey gelmeyecek. Sonra bir ay boyunca gelecek ya ayı tamamlayınca 2 hafta 2 hafta
Ama olsun, biz de kupa yaparız. Arkadaşlar Colette'i yükseltiriz.
Tatil.
ara.
Evet.
Çocuk diğer öğretmeniyle zaten haftada 2 gün ders alıyor.
O Nani'ye ölecek.
Evet. Peki okullar açılır mı acaba Tülay abla?
Gerçekten çok yoruluyor. Ben açılır diye düşünüyorum.
Değil mi?
Açılmaz diyorsun.
Yani açılabilir çünkü önceki hesap da öyleydi.
Bam.
15 tatilden sonra okullar açılır.
10 yük değil ama olsun.
3 haftalık bu yüzden yaptılar diye düşünüyorum.
Bence de.
Nisan'da bir tatil olmayacak.
Ah, Nita da güçlüymüş
Evet, bir de tatil
Ben yine isteğe bağlı olursa yine gönderirim.
arkadaşlar. Bam bam bam.
Valla ben göndereceğim artık ya.
Gönderin.
Onlar bitti biz. Ben dün onlara kulaklık
Herkes kendinden sorumludur. Ben niye gönderiyorsun göndermiyorsun diyemem.
Nihat onlara yolladık. Şimdi de kulaklık, o şey kulaklıklar var ya. Onları sipariş verdim dün akşam.
Şöyle.
Kulaklık yapıyorum.
Hani ateşin gibi işte ama rengi farklı.
Evet.
Hayır.
Bluetooth.
Neyse arkadaşlar, bu maçı da bitince videoyu bitireceğim.
Evet.
Ben kullanaydım biraz, niye diyorum sana?
Ha?
Kullanaydım biraz diyorum, ateş kullanmıyor.
Ateş niye kullanmıyor?
Bazen kullanıyorum. Bir yere gidip götürdüğümüz zaman kullanabiliyorum.
Neyse.
Şey mi? Ha, yok ya onlar zaten bir tanesini senden almıştık. O küçük kulaklıklar var ya, bir tanesini de burada artık utandık getirelim.
Neyse arkadaşlar, arada sıkıştık, öldük.
O senin beyaz beyaz var ya.
Beyaz size verdim. Bir tane Melis'e verdim. Bir tane de kendimde kaldı. Bak Melis'ler gitti yani. Ama daha hala bozulmadı.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Hani ama bunlar sürekli takılıp çıkartıyorlar, takıp çıkartıyorlar.
Normal yani. Ya ateş de ateşi bıraksan sürekli o da bozar.
Kendinize iyi bakın. Yine yılbaşınızı kutlarım. Yani artık bitti ama yine de bu son kutlayışım olsun.
Çünkü hayır sürekli koymak zorundalar.
Yani ona kızmıyorum.
Görüşürüz. Bye.
Bir de